Yeniden merhabalar arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bir haftalık bir aradan sonra videolarımı çekmeye başlayabildim. Bilgisayarım bozuldu. Birazcık da motivasyon düşüklüğü vardı. İsteksizdim. O nedenle bir hafta video çekemedim. Ee, ancak sizlerden gelen yoğun istek üzerine bir çalışma yaptım. Bana sürekli kumbara yapar mısın, kumbara yapar mısın diyordunuz. Neden bunu bu kadar çok soruyordunuz, istiyordunuz anlamadım. Ee, herhalde diyorum ben dolar yükseldi, euro arttı, ekonomik olarak bir krizdeyiz. Ee, öyle olmadığını söyleseler de. E, parayı biriktirmek istediniz herhalde. Ben de sizler için böyle e, elimdeki malzemelerle, ben elimdeki malzemelerle bir çalışma yaptım. Şöyle bir çay kutusu vardı arkadaşlar. Bu çay kutusunu boyadım ve peçeteyle süsledim bu şekilde. Şimdi bana malzemeleri soracaksınız. Malzemeler açıklamalar kısmına yazıyor. Ancak e, diyelim ki işte BİM'den veyahut da başka bir marketten güzel bir peçete buldunuz ve çalışmak istediniz. Ancak e, peçete dekupaj tutkalınız yok. Nasıl yapıştıracağım peçeteyi diyorsunuz. Bunun için şöyle bir şey söyleyebilirim. Şeffaf ojeden yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Şu küçük peçeteleri şeffaf oje ile çalışmalarınızın üstüne yapıştırabilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Zaten şimdi ben de bir tanesini yaptım, göreceksiniz. Şöyle oldu. Şöyle göstereyim daha yakından. E, güzel, eğlenceli, e, şık bir e, kumbaramız oldu arkadaşlar. Paralarımızı şimdi buna biriktirmeye <laughs> başlayacağız. Tabii ki bunu Ceylin benden hemen alacak ama neyse. Şimdi nasıl yaptığımı, hangi malzemeleri kullandığımı görelim isterseniz.
İlk olarak kutunun üzerine bir bıçakla kestim arkadaşlar, paraların girmesi için. Daha sonra pompon fırça yardımıyla kutuyu boyuyorum. Bunun için cam boyası kullanıyorum. Çünkü cam boyası metalin üzerinde daha iyi tutuş sağlıyor. Bu nedenle bu çalışmada cam boyası tercih ettim. Üst kısmını da yine aynı şekilde boyuyorum. En üst kısmını boyamadım. Orasının e, o metal kısımları hoşuma gitti. Onları renklendirmek istemedim. Daha sonra peçete dekupaj tutkalı ile kestiğim peçeteyi yapıştırıyorum. Peçetenin katlarını ayırmayı unutmayın yapıştırırken, tek kat olması gerekiyor. Ortadan başlıyorum ve yavaş yavaş kenarlara doğru dekupaj tutkalıyla bu şekilde yapıştırıyorum. Daha sonra peçetenin etrafında elmalar vardı, onları kestim. Bunun için bu küçük e, size bir tüyo vermiştim videonun başında da. E, şeffaf oje ile yapıştırdım o küçük peçeteyi. Siz de eğer bu şekilde elinizde şeffaf ojeler varsa e, bu ufak peçeteleri yapıştırmakta kullanabilirsiniz. Peçete dekupaj tutkalınız yoksa. Yine diğer elmaları da E, istediğim gibi yapıştırıyorum. Daha sonra peçetenin etrafı biraz bana böyle, e, çok boş geldi. O nedenle renklendirmek istedim. Hafif bir renk katmak istedim. Bunu ilk defa yaptığım için çok başarılı olamadım ama elimden geldiği kadar renklendirmek istedim bu şekilde. E, akrilik boyayla. Daha sonra kumbaranın üst kısmına bir kelebek çizmiştim. Onu da ince bir fırçayla boyuyorum. Siz istediğiniz deseni yapabilirsiniz. İsterseniz kalemlerle bile süsleyebilirsiniz, renkli kalemlerle. Ve son olarak yine, e, daha sağlam olması açısından ve parlak görünmesi açısından su bazlı vernikle kumbaramızı vernikledik. İşlemimiz böylece bitmiş oldu arkadaşlar. Kenarlara yine ben kelebekler çalışmıştım.
Evet arkadaşlar, benim çalışmam bu şekilde oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, sizler de elinizdeki malzemelerle çeşit çeşit kumbaralar yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Şimdi şöyle paralarımızı atalım isterseniz içine. Şöyle. Para biriktirmek iyidir. Özellikle öğrenciler paralarını biriktirsinler arkadaşlar. <laughs> Para bitince böyle birdenbire kumbarayı açtığınızda ya da cebinizde böyle paranız kaldığınızda insan böyle bir rahatlama e, duyuyor. Öğrencilikten biliyorum. Çok iyi oluyor. O yüzden paranızı sıkı tutun. Abuda subuda annemin dediği gibi harcamayın. <laughs> Kenara koyun, biriktirin. Onun için de bu tarz kumbaralar yapabilirsiniz. Çocuklarınızla e, da e, güzel bir aktivite olur diye düşünüyorum bunu süslemek, boyamak. E, eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka Kendin Yap projesinde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.